Arzuların Tercümanı Muhyiddin İbn Arabi, İz Yayıncılık. Ah bir bilseydim, ah bir bilseydim onları. Hangi kalbe sahipler acaba biliyorlar mı? Ah gönlüm bir bilseydi, bir bilseydi hangi yollara düştüler, nasıl aştılar dağları. Sen sağ salim mi görüyorsun onları? Ya da helak olmuş, yok olmuş gibi mi onları? Hayrete düştüler aşıklar, geçtiler kendilerinden. Aşk içinde yanıp yıkıldılar, şaşırdılar yolları.